Beraber Korkunç Tobby'nin hapishanesinden kaçış oyunu oynayacağız. Yine bir korku oyunuyla sizler beraberiz. Bu oyun bütün korku oyun oynadığımız bütün korku oyunlarından daha korkunç. O yüzden bir like atıp bir de abone olursanız çok sevinirim. Yukarıda ne yapmamız gerektiğini söylüyor. Diyor ki bize Tobby'den kaçıyoruz. Tobby bizi yakalamaya çalışacak. Biz de ondan kaçacağız ama anahtar bulmamız lazım bir tane. Şu anda çok korkunç şeyler oluyor. Allah'ım, ben korkmaya başladım yemin ederim. Exit the okay. Bu kadar mı? <gasps> Allah! Gelme. Abi bir de koşuyor. Bu bizi yakalarsa kesin jumpscare atar. O yüzden arkama bakmadan koşmam lazım. Koş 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 koş. Kurtulduk, tamam, doktordan kurtulduk. Havalandırmadan kaç diyor. Burası olmalı. Burası mı? Burası değil. Belki de burasıdır. Bismillah. Obi'ye geldik. İyi en azından. Hop. Korkmaktan daha iyidir. Yani o bize bir jumpscare attığını düşünsene oğlum. Çok korkunç olur. Ya bu en baştan başladık. Kanalizasyona da düşmek istemiyorum. Çok pis burası. Boğulasım geliyor. Boğulacağım sanırım ben birazdan. Hop hop, yes arkadaşlar. Bakalım boruların üstünden gideceğiz ama inşallah düşmeden gideriz. En baştan başlamayı hiç istemiyor canım. Hop, yes. Düşüyordum az kalsın yanlış. Tamam, buradan çıkalım arkadaşlar. <laughs> Lan düşüyordum. Bir yere geldik. Havalandırma sistemini devre dışı bırakmamız gerekiyormuş. Hayda. Sen nereden geldin ya Rabbi? Lan İbrahim çekil. Ulan İbrahim, hayata zor tutunuyorum.
Bırak da geçelim İbrahim. Şu anda hayata zor tutunuyorum. Hiç jumpscare yeme. <gasps> Lan buradan düşülüyor mu? Abi hayır, jumpscare yemeyeceğim. Jumpscare yemek yok. <gasps> Az kalsın jumpscare yiyordum. Ne? Tamam tamam lan. Bırak beni, bırak. Yani oradan kaçamıyorsak. Hayır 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 hayır, gelme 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 gelme. Buraya giremiyorsundur. Gelme. Abicim. Abi gelme lan. Ulan help me the two. Hastane güvenlikçisi yok mu? Abi ölüyorum. Ne yapmam lazım? Ne yapayım, havalandırma sistemini nasıl devre dışı bırakacağımı söylemiyorsunuz ki, nasıl? Ben buraya gidiyorum. Bir zahmet boş olsun. Yani ölüyorum abicim ya. Anladım arkadaşlar, orada bir tane buton var. Bastım. Öldür beni. Öldür. İnşallah sıfırlanmıyordur. Jumpscare de atmıyor. Bakalım. Lan. Sen bana doğru mu geliyorsun? Bir oyun hatası mı var? Gelemez ki, gelemez ki. Lülü lülü. Lülü lülü, yeter ama ya. Abicim 2 saattir geçtiğim şey şimdi mi geçemiyorum ya? Ben de diyorum neden burası açık değil. İkide bir geçiyorum. Hiçbir şey olmuyor. Heh, sonunda be kaçtık. Buradan aşağıya inmemiz lazım. Orada canavar gibi var gibi. Silah bul ve onunla savaş. Silah. Abicim ben niye durduk yere kendi kendime hareket ediyorum?
Hayır hayır hayır. Gelmeyin gelmeyin gelmeyin. Bunlar hiç korkunç değil. Ben zombi avcısıyım. Bu kadar mıydı? Ben bununla Tobby'nin kafasına bir geçirdim. Hadi bakalım, bunlara basmadan gitmemiz lazım yoksa naneyi yeriz. Hop hop yes. Buradan da hemen basmadan geçelim. Bu arada daha çok Roblox videosunun gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Yine kanalizasyon gibi bir yere iniyoruz sanırım. Yok. Bir bu tuzaklarına yani ne denir işte bunlara, onlara geldik. Ya bu oyunun bu mantığı var. Aa, bu testereler var. Zıplayarak geçebiliriz herhalde. Şimdi buna basmamız gerekiyor sanırım. Ne oldu ki? Herhalde buradan geçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Hop, bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Aramıza 3 kişi katılmış. 53 kişi olmuşuz hep. Onlara da buradan çok teşekkür ediyorum. Siz de onlar gibi abone olup like atarsanız çok sevinirim diyecektim ki. Ya benim kellemi aldı. Hadi yes. Bu arada her gün iki video geliyor. Bunun şerefine de bir like atın. Ya ay. Bazıları günde bir bile video atmazken bazı YouTuber'lar günde 2 tane video atıyor yani. Bizim emeklerimizin karşılığı olarak abone olup like atarsanız çok sevinirim. Bir de yorum yapın. Onlar da olur. Yorum da yapabilirsiniz. Yorum yapın. <laughs> Abi tam geçecektim. Ben geçip geleyim. Da buraya geçtim de İbrahim Life tekrardan bizim yanımıza gelmiş. Bizim sınıfta da İbrahim diye bir tane kişi var. Labirentten mi kaçayım? Neyse, çok kolay. Çok da kolay değilmiş. İbrahim gel. Ben korku yere. Ben burada tek başıma korku yere. Bu oyun çok cani bir oyun ki. Hadi be oğlum ya. Nereden gitmem lazım onu da bilmiyorum. Belki de yanlış yola gideceğim. Bütün emeklerim çöp olacak. Tam ucundan atlamalıyız sanırım. Bu bize jumpscare falan atar. Biz hiç uğraşmayalım. Öldür beni. Ben hiç uğraşmayacağım abicim. Bir de bu tarafı kontrol edelim.
Abicim kim attı sizi buraya? Allah kurtarsın. Burası da yanlış yol. Abicim bizim gibi oyuncuları hep atmışlar buraya. Tobby kimse artık. Tobby bu arada erkek ismi. Ama karakter kız, böyle bir şey olamaz. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah kapının arkasından Tobby çıkmaz. İyi çıkmadı. Abicim. Sik bölümü, sik bölümü. Doors'ta X. Her gün geçemediğim, her gün o bölüme geldiğim ama hiçbir şekilde geçemediğim sik bölümü. Sik. Yani Doors Toxic, öyle anlamayın. Küfür olarak. Sik. Oyunun karakteri. Gelme lan. Kardeşim. Alo oyun. Oyun alo, kapıyı aç oyun. Ana arka kapıya doğru gittim. Kapı kapandı, buraya geldim, kapı açıldı lan. Demek ki bir kapı aynı anda iki kere açılmıyor. Bir kapıyı açtım, orayı kapatmak zorundasın tekrar. İnşallah bir şey çıkmaz. Şalteri çekmem lazımmış. Elektrik şalteri sanırım. Aa, lazere değdik ya. Tamam. Biz lazer parkurunu çok yap. Hani neden zor oluyorum ben ya? Yes, tamam geçtik arkadaşlar. Abo. Hop yes. Herhalde ki burada iki tane şalter var arkadaşlar. Onları indirmemiz gerekiyormuş. Kaçmamız için gerekli bir şeymiş. Bu birincisi. Tamam, bir tanesi hazır. Öldür beni. Şimdi buradan devam ediyorduk. Böyle devam edeceğiz. Buradaki şalteri açmamız lazım. Hop. Tamam çıktık. Buradan gitmemiz lazım sanırım. Abi hayır ya. Ben. Tamam zor değil. Kolay bir şey. Hemen ikincisini de çektik. Mükemmel, şimdi kapıyı aç diyor. Ne oldu oğlum ha? Oyun dondu bir anda, bir şey çıkacak sandım. Evet abicim ha. Ha tamam, oyun düzeldi. İnelim aşağıya. Allah'ım kasıyor ya. Ama o kadar neden kasıyorsun oğlum? Buradan mı gitmemiz lazım?
Bunlar doktorun kurbanları. Eğer değersek bizi GG yaparlar. Öldürürler. Lütfen bunlara değmemeliyiz. Sanırım bunlar sağır. Ve kör. Ama kör. Sağır değil. Yok. Ben bunlara basınca herhalde ölürüz falan diye düşünmüştüm ama bunlar hiç de zor değil yani. Buradan mı gitmem lazım? Yok, buralar açılmaz kesinlikle. Yine bir tane obimiz var. İnşallah oyunun sonunda o Tobby denen kadını öldürürüz. Çünkü ben boss fight'ı istiyorum. Her oyunun sonunda boss fight olunca birazcık eğlenceli oluyor. Birazcık fazla sürüyor ama olsun. Tam bir kere daha deneyelim, bir şey olmaz. Acaba biz buraya düşünce kim bizi kurtarıyor? Hı. Abi tamam. Son bir kez daha deneyeceğim. Sıkıntı yok. Oğlum ya. Diğer oyunlarda şöyle atlayınca şey engelleniyor. Bununla engellenmiyor. Hani gerçekçilik katılmış ama daha zor yapılmış. Ben sürekli zıplamak zorundayım. Eğer zıplama tuşunu bırakırsam El Fatiha olabilirim. Yes, geçtik. Herhalde burada düğmeye basmam lazım. Bastım düğmeye. İyi, tamam. Bakın burada zıplayınca şeyin etkisi gidiyor. <gasps> Diğer iki tarafta gitmiyordu. Demek ki burası daha kolaymış. Zıplaya zıplaya gidebilirsiniz. Tamam, buradan da kaçtık. Hemen merdivenimizden çıkalım. Bu arada çok korkunç lan o. Tobby gelecek diye korkuyorum. Diğerlerinden çok korkmuyorum. Burası neresi? Sulu bir yer. Suyla kaplanmış yeri geç diyor. Geçelim hocam. Allah ya, suya değdik. Suda sanırım elektrik var. Çünkü şu kablolardan biri değerse su elektrikli olur. Veya bozulmuşsa zaten elektrikli şeyler. Su elektrik kaçar. Elektrikli su olur. Bizi de çarpar. Hayda hocam, biz Squid Game mi oynuyoruz? Tobby'den kaçmaca mı oynuyoruz? Allah bilir. Yani bir böyle gittik, bir böyle gittik, bir de böyle gittik. Ya. Tamam. Şöyle, böyle, böyle. Allah, atlayamadım. Lan niye atlayamıyorum?
Hayda. Hı. Hı. Aa! Üç kere şey çıktı, rezalet. Tamam. Artık yeter ama dört kere ne ya? Bakın, sadece bir kere sağa gidiyorsunuz, ondan sonra hep sol. Yani hep sol. Ha, benim sağıma soluma göre burası. Sizin sağınız solunuz neyse onu bilmiyorum. Tamam. Girdik. Tamam. Hemen çıkalım buradan da. Ana, burası neresi? Severiz hocam. Lan. He lan, bu beni uçurmuyormuş. Ben de herhalde uçacağım. Bunlar beni değdirtmeme, bunlara değmemeye çalışacağım dedim de yokmuş. Öyle bir mantık yok. Tam buraya çıkmamız gerekiyormuş. Buradan böyle demirlerin üstüne gideceğiz. Bu demirlerin üstünden büyük ihtimalle buraya. Buradan böyle. Tamam, kolay. Hop, buradan böyle. Buradan da böyle. <gasps> Lan. Hop. Yes. Tamam. Ha, tamam, geçtik arkadaşlar. Burası neresi? Buradan gitmemiz gerekiyor sanırım. Lan. <laughs> Ulan Tobby sandım var ya. Çok korktum, Tobby gelmesin. Tobby'den korkuyorum. Bu oyundaki tek korkunç karakter Tobby benim için. Diğerlerinden korkmuyorum. Normal korku oyunlarındaki Roblox karakterleri. Tamam, bir daha gel. Gittiği anda gitmemiz lazım. Koş. Yes, geçtik. Hayda. Geçmek için elektriği kesmemiz lazımmış. Elektrik odası da büyük ihtimalle burada. Hop hop. İnşallah Tobby gelmez ya. Buradan ha bas. Basınca hemen gidiyormuş elektrik. Hop, buradan böyle. Buradan da böyle. Öldük, bir şey olmaz. Lan, ölünce elektrik tekrardan geliyormuş. Bu birazcık sıkıntı. Demek ki ölmememiz gerekiyor. Yani oyunda da hep kolaylığa kaçmayın manasında. Tamam, geçtik. Exit. Son bölüm. Evet, yes. Sonunda boss fight'ı. Bozukayı buradan almamız gerek. Ne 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 ne.
Abicim gelmeyin, hayır. Bunlar kaç kişi? Abi öne doğru sıkar mısın? Abi arkaya doğru sıkman lazım. Abi arkaya doğru sık. Arkaya doğru sıkmıyor ki. Al. Gel. Al sana bombe. Gelin lan. Benim adım bombacı Mülayim. Hepinize bomba atarım. Başka bomba isteyen? Nineciğim sen al. Sen de al nineciğim. Bomba almayan kalmasın. Bomba da atıyoruz. Hayrına bomba. Hayır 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 hayır. Gelme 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 lan. Aga şaka mı? Ya aga ne? Ya abi şaka mı ya? Nereden arkamdan çıkıyorsun? Ya vur şu doktora. Al sana da bombe. Al sana bombe. Ben oyunu böyle oynamak istiyorum. Hani abicim arkamdan geliyor. Lan! Ya abi yine aynı şey oluyor ya. Abicim yine aynı şey oluyor ya. Yeter yeter. Hop be. Abicim sonunda geçtim ya. Ya sabır ya. Tebrikler, Tobby'yi yendiniz. Özel güç dişçilerini. Dişçiler falan diyor. Geçtik. Oh be. Yeni hobi. Vay, bunun yenisi de mi var? Güncellenmiş. Bu ne? Lan sen ne yapıyorsun? Benim dev halim. Yani oyunu bitirdik. Bu ne anlama geliyor? Zıplamayla şunu alalım. Her oyunda olan bir şey. Peki bu ne? Bu neymiş? Star for Fell. Aa bu ne ya? Bunun en yükseğine çıkarsak ne olur? Neyse arkadaşlar, bu video bu kadarlıktı. Ben bu oyunu oynamak istemiyorum. Sıkıcı ve zaten boş bir oyun. Bugünlük sizlere bu kadar diyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Abone olup like atmayı unutmayın.